Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, 20 şehit verdiğimiz Gürcistan'daki uçak kazası ile ilgili açıklamalarda bulundu. Türkiye'ye getirilen kara kutunun TUSAŞ tarafından incelendiğini, çözümü ve ilk bulgulara ulaşma sürecinin en az 2 ay süreceğini söyledi. Güler, ön bulgulara göre ilk kuyruk kopuyor, daha sonra 3'e bölünüyor dedi.
Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan C-130 tipi askeri kargo uçağı 11 Kasım'da Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü. Kazada 20 askerimiz şehit oldu. Naaşları Türkiye'ye getirilen şehitler memleketlerinde toprağa verildi.
Helal eder misiniz?
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, kabine toplantısı sonrasında kazaya ilişkin basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Kara kutu şu an TUSAŞ tarafından inceleniyor. Kara kutuların çözümü ve ilk bulgulara ulaşma süreci en az 2 ay sürer. Ön bulgulara göre kesin olmamakla birlikte ilk kuyruk kopuyor. Daha sonra da 3'e bölünüyor. Bunlar kara kutudan çıkacak.
Bakan Güler'e C-130 tipi uçaklarının güvenli olup olmadığı da soruldu.
C-130'ları 1957'den beri kullanıyoruz. 1999'da bir kez motor yangını çıkmış, sağ salim inmiş. Bu nedenle genel itibarıyla güvenli bir uçak.